Kur'ân-ı Kerim Ramazan'da indi. Kadir gecesi bu aydadır. Ramazan-ı Şerif'te iftarı erken yapmak, sahuru geç yapmak sünnettir. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bu iki sünneti yapmaya çok önem verirdi. İftârda acele etmek ve sahuru geciktirmek belki insanın aczini, yiyip içmeye ve dolayısıyla her şeye muhtaç olduğunu göstermektedir. İbadet etmek de zaten bu demektir. Hurma ile iftar etmek sünnettir. İftar edince zehebez zama vebtelletil uruk ve sebetel ecr inşallahü teala duasını okumak, teravih kılmak ve hatm okumak mühim sünnettir. Bu ayda her gece cehenneme girmesi gereken binlerce Müslüman affolur, azad olur. Bu ayda cennet kapıları açılır. Cehennem kapıları kapanır. Şeytanlar zincirlere bağlanır. Rahmet kapıları açılır. Allahü Teala bu mübarek ayda onun şanına yakışacak kulluk yapmayı ve Rabbimizin razı olduğu, beğendiği yolda bulunmayı hepimize nasip eylesin. Amin.